Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Cengizbro ben. Bugün sizlere Apex Legends oynuyorum. Şimdi başlıyoruz. Oyunumuza başlayacağız ve bakalım nasıl bir oyunmuş onu göreceğiz. Bir tane oyun attım sizler için. Oyunu tanıtmak için biraz acemi olabilirim, idare edin. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Bu arada unutuyorum, her seferinde unutuyorum. Haklısınız. Haklısınız. Gerçekten çok haklısınız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başlıyoruz. Bunun da atlama olayı çok güzel ya. Gerçekten atlama olayı harika. Atlama olayına bayılıyorum ya. Evet. Yeşil yeşil böyle. Nereye geldik? Hop. Oo, güzel yere soktum. Ver bakalım. Ben aldım. Kusura bakma. Sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Burayı açalım. Ne geldi? Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Ya drop olayı da birazcık karışık. Yani neyin ne olduğunu öğrenmek zaman alıyor. Burada bir şey yok. Buraya niye atlattın oğlum bizi ya? Hiçbir şey yok burada. Silaha bak, 10 tane mermi var ya.
Beginning ring countdown.
Ha, adam.
Battling the enemy.
Bir tane yedi bizden ama.
All Father, give me sight.
Ah, yedi ama mermim yok. Bayağı bir sıktım ona. Ama mermim yok ne yazık ki.
Contact.
Al al al, ne varsa al lan al. Abi adam nereye gitti ya? Silah yok ya. Güzel bir silah bulsam. Ona bayağı bir işledim ama.
Bless me with sight.
Buraları lootladılar herhalde.
Got an enemy out there. It's go time!
Contact.
Bunları almış.
Engaging!
Gene mermi yok.
Reloading. Down to one. I'm going in!
Aha, adam var.
Get shot at. Reloading!
Dur abi dur.
Down another one.
First blood.
First blood. Tastes like victory.
They're not getting back up from that.
Onu açtı ama. Bizim adam mı açtı?
Jump pad out.
Oo, mavi kafalık bulduk.
Enemy in sight.
Charging up my shields.
Geliyorum kanki, geliyorum. Buradan mı gideceğiz?
No trouble here. Reloading.
Dürbünü hangisine taktın sen? Bunlara dürbün takamıyor muyum?
Go time.
Eating lead! Reloading.
Bir daha basalım.
Marking our surroundings.
They're not getting back up from that. Let's go here.
Go down.
Birileri burada yürüyor bak, ayak izlerini gösteriyor.
Squad. No quarter given.
Biri var ama nerede? Bak ayak izi gösteriyor.
Enemies right here.
Çanta bulduk. Güzel oldu. Burada bizim adam.
Bless me with sight.
Bu varmış. Evet, özelliğimiz açıldı.
I am
Artık herkesin nerede olduğunu görebileceğiz. Bu neymiş?
Ready, set, go!
Oo.
Enemy spotted. Near me.
I hear ya.
Putting lead.
Mira, Granada!
Burada biri yürüyormuş bak.
Tango down.
Yo, we got an airstrike coming down. Mira, that was the last of that squad.
Bak şurada biri yürüyü gösteriyor özelliğimden ötürü ama adamı göremiyoruz şu an.
Oh, what a rush.
Nerede bu millet ya? Bu neymiş? Bunu geç. Birini duyuyorum.
Evo shield here. Level 2. Wingman here.
Attention. Care package.
Ha, camdan sıkamıyoruz mu?
Care package incoming. Let's get to the LZ.
Adam gidiyor lan.
Extended light mag here. Level 3.
Nereye gittin lan sen?
marking our surroundings.
Nereye gitti o? Ah be, yürüyordum be. Nereye yürüdüm bu oğlum? Tam biri birine sıkıyor. Ah be. İki tane ıskaladık. Gene ıskaladık.
Hitting the...
Also right here.
Bizim adamın sesi bu. Bir tane yedi.
Frag out.
Reloading.
Down that one. Taking fire!
Reloading.
Eyvah, mermi de bitti.
Spotted. Double timing it.
Charging up my shield.
Bir kill. Aha. Lan!
Up. Dropping the pain.
I'm talking enemies.
Getting out.
Adam var.
30 seconds. Another squad is incoming. Spotted. Double timing it. Shields a recharge. Popping smoke. Reloading.
I'm taking fire.
Spotted.
Hayda.
Target. Spotted. Reloading.
Ortalık 56 oldu.
Come on, compadre. Get up.
Kaldır kanki. Sağ ol, teşekkür ederim.
Come on, come on, come on.
I'm the kill leader.
Çabuk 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 çabuk.
Ready for bear.
Eyvallah. Hemen şurada
Give my shields a recharge.
bas medkit'i.
Taking a moment to heal.
Mermi de alamadık orada ya.
Reach up.
Hit the ejector.
Bas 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 bas.
Half the squads are left.
Bas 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 bas. Enerjiyi doldur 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 doldur.
I got some bad guys here.
Çabuk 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 çabuk. Evet, mermi yok.
Fire.
It's go time.
Çok güzel.
Reloading. Down to Oscar Mike. I'm spotted.
Mermi alalım.
Reloading. They're shooting at me?
Reloading. Whole squad taken out. I like what I see.
Çantaya bak ne var. Aa. Bunları at.
Reloading.
Reloading. Spotted.
Round 2.
Double timing it.
Beginning ring countdown.
Bunları at. Yerimiz yok. Bunları zaten kullanamıyormuşuz.
Eating lead.
Reload.
Tango down.
Tamam, mermi al. Bol bol mermi.
That one's out for the count.
Replicator being delivered.
Extended heavy mag here.
Bunda ne var?
Level 3.
Blessings upon us.
Medkit al.
A replicator descends.
Tamam.
And that's all of them.
Give my shields a recharge.
Geliyorum kankiler. İyi, 302 tane mermimiz var. Çok güzel. Diğer silahda mermi bulsaydık iyiydi.
Charging shields. I need light ammo.
Bir kill aldık herhalde ya. Hop.
Gotta hop up here.
Burada da biri ölmüş.
Skull piercer. Charging shields. Come on, come on.
Aynen, bundan da al. Bir tane bombayı at. Güzel. Burada birazcık daha canlandırdık. Bunun çantasına da bakalım. Ne var? Olabilir. Bu olabilir.
Tamam. Evet, dürbün aldık. Şimdi sizin yanınıza gelmek lazım beyler. Neredesiniz? Nasıl geliyor oraya? Kaç kişi kalmış? Sayı da azaldı ya. İnşallah bir win alırız ya. Böyle güzel bir video çıkarırız yani. Burada ne varmış? O Phoenix Kit. Bak bunu alırım. Aldık değil mi bunu? Tamam. Phoenix güzel. Bunun bir tanesini atalım. Medkit çok almışız.
Rings nearby. 1 minute till close.
Evet. Mor armor bulduk. Güzel oldu. Bunu takabiliyormuşuz. Bunu takabiliyormuşuz.
Rings next door. 45.
Ama molut var her yerde ha. Bu bayağı bir bayılanlar mayılanlar olmuş yani burada.
Half a minute. Ring is near.
Burada işimize yarayacak bir şey yok. Devam. Evet, alana gidelim bence ya. Orada da birileri bayılmış. Bu bizim az önce çatıştığımız yer. Evet arkadaşlar, oyunu indirme linkini Steam'den indiriyorsunuz.
10 seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
Paylaşacağım. Oyunun ismi Apex Legends. Teknolojik Battleground oyunu.
Warning, ring movement in progress.
Bir an önce alana gitmemiz lazım. Uyarılar başladı.
Ring. Moving now. Rápidamente.
Bunda pusucu da çok oluyor bunda. Göremiyorsunuz nereye pustuklarınızı.
Attention, delivering care package.
Jump pad out.
Care package on high. Favor from the gods.
Bu ne? Drop mu lan bu? Yok.
Energy ammo here.
Ne varmış burada? Tamam. Bize yarıyor muymuş bu? Oo, alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi. Eyvah eyvah. Eyvah. Koş lan koş. Bunda da alan böyle vuruyor.
Keep it up.
Lazerle böyle yakıyor sizi.
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
Neyse geldik Allah'tan da.
Already on my mark. Firing for effect.
3.
Marking our surroundings.
Var mı burada kimse? Ne oluyor lan?
Attention, delivering replicator.
Healing my wound.
Fulle oğlum canına.
Yo, replicators coming in for a landing.
Tango spotted. Firing.
Calling upon nature's strength.
Must go faster!
Pop smoke. Heat on left.
Taking fire! Charging shields.
Geliyorum kanki.
Come on, come on. Bad dudes over there.
Spotted. Double timing it.
Got my eyes this way.
I'm taking fire. Frag grenades.
Lan bura bize vuruyor mu? Kim vuruyor lan bize?
Reloading. Down one.
Taking fire. Oscar Mike.
We've got trouble.
Spotted.
Oo çok fena.
Reloading.
Up in the chimney.
Aha.
Firing.
Hayda. Adam var adam.
Must go faster.
Çok fena çatışmanın içindeyiz.
Ring ain't far.
Hold tight. I got your back.
Helal sana be.
Reloading. Down that one.
Çok güzel zamanlama. Medkit bas, medkit bas.
Healing my wounds.
Charging on my shields.
Bas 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 bas.
Taking fire!
Recharging my shields.
Shield'i fulle.
Mira, that was the last of that squad.
Bak bir tane daha. Bu da benden olsun. Tamam, yürü.
Charging shields. Come on, come on.
Ne varmış bunda?
10 seconds. Ring's just ahead.
Medkit al, bariyer al.
Barrel stabilizer here. Level 3.
Bas oğlum.
I am drained, using a Phoenix kit.
Warning.
Bas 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 bas.
In progress.
Phoenix Kit güzel arkadaşlar.
It's on. Ring's moving.
10 numara armor basıyor size.
Package.
Kalkan görevi görüyor.
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
Tamam, şimdi güzel olduk işte. Evet, kaç kişi kaldı? 10.
Rapido! Got my eyes that way.
Oo, alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi. O alan çok vurur ha. Lan nasıl geçtin oradan?
Two enemies squads.
Going here. Getting health back.
Çok güzel geçtik ama öldüm anasını satayım ya.
I'm down.
Yürü lan. Hayatımın koşuşunu yapıyorum.
4. Beginning.
Ölme. Ölme lan ölme. Allah'ım ya Rabbim ya. Gördünüz mü ya? Gıdım kaldı ya. Of. Tüh be.
Ya bizimkiler alacak herhalde bu oyunu. Galiba belirli bir süre içerisinde doğuyorum ya. Takımım ölmezse öyle bir olay da var. Alan bayağı daraldı. Bu adam da kendine şırınga basıyor, roket gibi koşuyor. Evet, alana girdi bizim eleman. He, bizi çağırabilir bak. Bunlarla çağrılıyordu galiba. Aynen. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir olay da var oyunun içerisinde. Takım arkadaşlarınız ölmezse bu portallardan takım arkadaşınızı geri çağırabiliyorsunuz. Bu olay çok güzel.
Spitfire here. L-Star here.
Şu an uçakla atlıyorum.
Let me at him.
It was not my time.
Evet, çok güzel. Silahlarınız yok ama hiçbir şeyiniz yok.
Off the mic.
Yine birileri bize...
Shots fired.
Lan. Anasını.
Engaging.
Eyvah. Gene birileri daha görmeden bizi... Çok kelek oldu bak şimdi.
Scanning the area.
Var mı bir şey orada? Medkit falan. Çıkmaya korkar oldum ya.
Medkit here.
Geldim moruk. Medkit tamam, sağ ol.
10 seconds. The ring is close.
Burada hemen bas oğlum şunu.
Taking a moment to heal.
Evet, hemen canımızı dolduralım.
Shooting at me.
Use the map as your...
Biraz yedirdik ama.
Pop in the chimney. Make it. Take fire. I need help.
Look out, grenade!
Eyvah, gene arada kaldık ha.
I'm down.
Scanning the area.
They're shooting at me.
Down.
Hayda, neredesin ya? Göremedim ki. Geliyor. Hayır gelme.
The Phoenix kit. They take forever.
Alan dışında. Yok, gene alan vurdu ya. Yok arkadaş ya.
You looking for a rhythm? I gotcha, beat.
Gene arada kaldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu kaybettik. Oyun bu şekildeydi. Bunlar gene kapışıyorlar. Yani nişan almak, ateş etmek gerçekten zor yani.
We have Apex Champions.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer Apex Legends videoları istiyorsanız beğenin ve istediğinizi gösterin bana. Ben çekmeye devam ederim.